Tanıdığın şey. da insanlar var. Evet. Ortadoğu iç, iç Ege, olduğu gibi bir şey. İç Ege, Ortadoğu. En tarihi morumuş şey yapıyor muyuz? Şimdi? Resimleri bir bir yaktım <tıklı> dilim, bir bazı var onu nasıl silelim? Sen, Sen benim. Ben vay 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 vay! Bravo şiviz! Dedim lan şarkı söylemiyim. Bravo! Ne yapabilir var mı? Vay <laughs> ya bu şimdi.